Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Züleyha'nın canı çok sıkılmış, çok bunalmış bu sıcak havalardan. Havuza girmek istiyor.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz Züleyha?
Havuzu şişiriyoruz.
Evet, Züleyha'nın küçük havuzunu şişirip balkona koyacağız, değil mi Züleyha?
Ve bana beni. Sığamaz ki.
Evet, sen de. Sığar Züleyha, senin havuzun küçücük zaten.
Anne ben de bahçede.
Züleyha bahçede ona bir şeyler falan batar, o direkt zaten patlar. Yoksa hemen söner havası falan.
Evet ya.
O zaman ne yapalım? Havuzu getirip şişirelim. Hadi bakalım havuzu al gel Züleyha çabuk. Evet arkadaşlar, havuzumuzu getirdik. İşte havuzumuz böyle.
Anne hem de bu üç kat.
Evet, üç kat, hadi getirelim balkona. Züleyha gel balkonda şişirelim onu.
Anne ama ben şişeyim.
Ya da burada mı şişirelim ya, balkona çıkartalım.
Evet.
Daha iyi olmaz mı, değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman ben havayı getireyim hemen. Bekle. İşte havayı getirdim Züleyha. Hadi bakalım sen yapacaksın. Sen yapabilecek misin Züleyha? Nasıl yapacaksın Züleyha?
Ona ne bu?
<laughs> Dur bekle, sana yardıma geleyim Züleyha, bekle. Haydi yap bakalım Züleyha, ben tutuyorum. Aa. <laughs> Hadi yap Züleyha, ben tutuyorum. Bu kaçtı, bu nereden geliyor acaba? Aa, dur bir saniye Züleyha. Şimdi yap bakalım. Oluyor mu? Hava kaçırıyor Züleyha. Bekle bir saniye, ben bakayım hemen. Züleyha yoruldun mu?
Evet.
Züleyha yoruldu ama hiç şişiremedi bile. O zaman ne yapıyoruz? bir, iki, üç diyelim, hemen şişsin.
Tamam. Bir, iki,
bir, iki, üç. İşte oldu Züleyha, şişirdik havuzunuzu değil mi? Şimdi bunu balkona götürelim. İçini su dolduralım, olur mu?
evet.
<laughs> Hadi gel bakalım. Cemre hadi kalk bakalım, onu kaldırıp su dolduralım içine.
Ben anne, anne, anne ama dikkatli ol da bu burada bir tane böcek vardı ama gitti.
Evet, tam sana göre. Evet gitti. Hadi Cemre kalk bakalım, onu götürelim balkona. Onun içini su dolduralım.
Yardım edeyim.
Hadi alın bakalım, gel. Sen de al gel.
Terlikleri çekelim.
Evet, terlikleri oradan al Züleyha. Cemre sen de git skuterını aşağı koy.
Baba sen bundan korkuyorum, bunu giymeyeceğim.
Niye korkuyorsun?
Böcek içinde olabilir.
Züleyha bir şey değil. O Züleyha terliklerini kaldır şuraya koy.
Ben, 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 ben de bunu sana.
Bakalım havuzumuz buraya olacak mı? Aa Züleyha. Tamam Züleyha dur şimdi getireyim havuzu hemen.
Anne kardeşim, kardeşim de terliğini giydi.
Bir şey olmaz. Cemre biraz aşağı git.
Aşağı git. Anne sığdı.
Aa tam oldu Züleyha. Tam sığdı değil mi?
Hadi ama üstüm üstüm.
Züleyha çekip biraz daha aşağı götüreyim. Dur değiştireceğiz üstünü. Cemre şey, tamam tam burada olsun.
Anne anne
Oy Züleyha biz nasıl bunun içini dolduracağız? Bu bir saat dolmaz bunun için değil mi?
anne ben de
O zaman ne yapalım? bir, iki, üç yapalım. Hemen dolsun içi.
Evet.
bir, iki, üç. İşte oldu Züleyha. Suyumuz da doldu. Ne oldu sana Züleyha?
Kaydım.
Kaydın mı? Kalk Züleyha. Züleyha su taşırken kaydı. Hadi gir bakalım içine Züleyha. Nasılmış dışarıda havuza girmek?
Oturayım.
Çok mu güzel?
Oturayım.
<laughs> Otur. Sıcak mı Züleyha?
Yok.
Sıcak suyu da koyduk ama bak ılık güzel işte suyu değil mi? Cemre nerede? Cemre nereye gitti?
Şu an hala e,
Hah geldi işte.
anne bak bak.
Geldi. Gel gel gel. Dikkat et kayma. Koş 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 koş.
Anne.
Hoppa. <laughs> Çekil Cemre'ye atayım içine.
Anne.
Züleyha ne yapalım biliyor musun? Bence bunun içini köpükle dolduralım.
Ay, anne bir de atayım mı?
Yok yok sen sen otur ben <laughs> getirdim sen de otur. Aa Züleyha beni ıslak ettin.
Anne atladı.
Öyle yapma. Dur ben köpek hemen alıp geleyim. Bunu bol köpükle yapalım değil mi Züleyha? Çok eğlenceli olur.
Evet.
Züleyha boşaltıyorum.
Anne hepsini. Yaşasın.
Şimdi bol köpük olacak. Yap bakalım köpükleri. Cemre sen, Cemre sen de gir içine. Biraz da şöyle. Hop çok güzel.
Anne.
Hadi yapın bakalım.
Anne, anne kocaman olsun.
Bol köpük olacak. <laughs> Hayır hayır ben attım içine yeter.
Anne gözüme girdi.
Aa bak düşecek düşecek. Cemre gir içine. Tamam Cemre bak ben koyuyorum.
Anne.
Bol köpük yaptım. Hadi sen de gel gir içine.
Anne kenar kenarlar çok güzel.
Aa. Hadi Züleyha onu bol köpük yap, o daha çok köpük olacak. Hadi Cemre hayır o kadar yeterli.
Anne baloncuk patlatacağım. Baloncuk patlatacağım.
Aa, Cemre yeter. Birazcık koy.
Tamam.
Tamam yeter. Bu kadar yeter. Şimdi bol köpük olacak. Sen de gir içine Cemre.
Anne mis gibi. Anne elim yok.
Merhaba ben de girebilir miyim havuza? Ben deniz kızı.
Deniz kızı benim elim yok.
Ben geliyorum hemen atlıyorum o zaman.
Vay.
<laughs> Deniz kızı da geldi Züleyha.
Anne köpük döküyor.
Evet. Cemre bak deniz kızı girdi. Hayır Cemre yeter. Bak bol köpük oldu zaten.
Anne deniz kızı kayboldu.
Aa deniz kızı girdi suyun altına. Deniz kızı çıktı. <laughs> Hadi oynayın bakalım. Cemre dikkat et.
Anne.
Züleyha o daha çok köpük olur. Onu biraz şey yap köpük olsun.
Yok.
Ha, öyle yap. <laughs> Cemre.
Anne bak köpek köpük oldu.
Evet köpük köpük olacak.
Oo anne çok büyük oldu.
Cemre hadi onu yüzdür bakalım. Züleyha hep yere döktün.
Ne olacak ki? Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı? Havuzda su kalmaz.
Bir şey olmaz.
Değil mi?
Ama anne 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 Hayır. Anne hayır. Anne bak.
<laughs> Ah, ah, bu beni hep ıslak etti Cemre. Sen beni hep ıslak ettin. Hayır atma bana, ben gidiyorum. Ben gidiyorum kızlar.
Anne gitme.
Hayır ben içeri gidiyorum.
An anne çok köpük oldu.
Evet çok köpük oldu değil mi? Köpüklerin içinde kayboldu Züleyha Cemre. <laughs> Züleyha. Bak aa saçın da hep ıslandı Züleyha. Gerçi saçın da ıslanacak yani. Züleyha bu sana küçük geliyor bu havuz ya.
Ee,
Keşke biraz daha büyük alsaydık değil mi?
anne hep buranın içine girdi.
Evet girer tabii Züleyha, köpüktür o. Su her yerine girecek. Cemre sen ne yapıyorsun? Sen Barbie'yi öldürdün orada.
<laughs>
Barbie'yi dövüyor mu?
Evet. Anne,
Ne? Aa, Züleyha! Züleyha çırpındı resmen suyun içinde.
anne benim kollarım yok.
Kolları nerede Züleyha?
Şaka.
<laughs>
Anne köp köpüklerde gerçekten seksi.
Gerçekten çok iyi oluyor. Bu sıcak havalarda suya girmek aşırı iyi değil mi Züleyha?
Abla. Eslem.
Züleyha arkadaşını çağırıyor. Züleyha zaten bu küçücük bir şey. Anca sana senin kardeşine yetiyor. Başkaları nereye girecek ki değil mi?
Bak başkaları bana benim ayağıma basar.
Büyük bir havuz olsaydı.
Hiçbir yere gö göre basar, ayağı, benim ayağıma otururlar.
Evet. Evet. Değil mi Cemre?
Anne hiçbir şey.
Cemre sen bırak bak deniz kızı böyle yüzsün. Bırak bırak deniz yok.
Anne benim kolum yok.
Bak denizin üstünde duruyor.
Wow.
Evet hadi Cemre sen de oyna. Bak o duruyor suyun üstünde.
Arkadaşlar ben dinleniyorum.
Züleyha dinleniyor burada, kendine güneşleniyor.
Anne kayboldum.
Züleyha kayboldu suyun içinde şu an. Köpükleniyor burada. Köpüklerin içinde kayboldu.
Aa.
Cemre. Cemre de takmış deniz kızına, deniz kızıyla oynuyor. Hadi siz eğlenmenize bakın, ben içeri gidiyorum kızlar.
Hayır.
Evet ben gidiyorum içeriye. Siz de burada güzel güzel oynayın.
Anne bu hayatta geçmez.
Niye?
Geçmez ki.
Burada mı yatacağım bu gece? Arkadaşlar Züleyha burada yirmi dört saat geçirecekmiş.
Aha, anne bana yemek getir.
Yemek mi? Burada. Eyvah eyvah, başımıza dert açtık desene Züleyha.
<laughs> Ha?
Hadi oyna. Na düştü düştü. Aa!
Hep gözüne girdi.
Cemre. Gözüne mi geldi köpük bakayım? <laughs>
Anne kafasına bak.
Bak biraz daha köpük alayım. Hop.
Anne bak.
Evet hep sana da geldi.
Kaf kafama gel.
Hop. <laughs> Sakın bana atma Cemre suyu falan. Çıkma Cemre, bak çıkarsan kayarsın burada. Her yer sabun, kayarsınız.
An anne burada boğuldum.
Ne oldu? Hayır hayır atma. Aa, bak bak bana atmaya çalışıyor. Yaramaz kız. Gel yüzünü sileyim, gel bana bak.
Anne burada boğuldum. Kendi an, anne bak lay baba lay baba.
Tamam oldu mu? Züleyha Noel Baba olmuş burada.
Ho ho ho.
<laughs> Noel Baba yazın ortasında gelmez. Kışın gelir, karda gelir.
Evet. Hem de karda Elsa gelir Elsa.
Aa, bu da deniz kızını oynatıyor. Evet, Elsa gelir. Noel Baba gelir.
A, anne şu anda kar var.
Evet. Hayır ya, o kar değil ki, o köpük. Ben de evet diyorum ya. Ben de iyice saçmaladım.
Anne bu, bunun içinde acaba ne var?
Ne var içinde?
Hiçbir şey yok, su var.
<laughs> Hadi neyse kızlar, ben gidiyorum içeri. Siz burada eğlenmenize bakın.
An, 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 anne burada bir şey yok.
Ne var? Ayak. <laughs> Ay yaramaz sizi kızlar, yaramaz.
Cenneller bu.
Ben gidiyorum. Hadi bakalım, size eğlenmenize bakın.
Anne.
Gideyim mi?
Hayır.
Neden? Ben biliyorum, ben gitsem siz burada kesin bir şey yaparsınız.
Evet.
Ondan başınızdan gitmek istemiyorum. Cemre sen ne yapıyorsun?
Anne benim, benim bir sürü oyuncaklarımı getir.
Oyuncaklarını getireyim.
Evet.
Bir de onları ıslatacaksın he? Hayır, sadece deniz kızı olur denizde, değil mi?
Evet.
Havuzda.
Hem de çocuklar olur.
Evet.
Ama de, hem de köpek balıkları var. Bak o yani.
Evet, Cemre içinde oturmuş. Cemre güzel mi? Cemre içinde uzan. Bak uzanabilirsin içinde.
Bak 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 sen ben.
Bak bak abla nasıl uzanıyor bak. Sen de hadi. Abla gibi yap. Bak su çok güzel, ılık hem de.
Anne benim ayağımda kolum yok.
Dur bakalım, Cemre'yi uzandırıyoruz şimdi. <laughs> Cemre korkuyor, uzanmıyor.
Anne deniz kızı kayboldu.
Kay mı oldu? Aa, deniz kızı sen ne yapıyorsun?
Ha.
Bunlar izin vermiyor ben yüzeyim ya.
Bak.
Züleyha, Cemre izin vermiyor bana ya.
Kardeşim izin vermiyor deniz.
Bak deniz kızı diyor ki Cemre izin vermiyor, ben birazcık suyun içinde yüzeyim kendime.
E, evet kar, kardeşim de bir de bana izin vermiyor, bir de sana izin vermiyor.
Evet, siz bana izin vermiyorsunuz. Ben çıkıp gideceğim, ben gidiyorum. Siz bana izin vermiyorsunuz.
Ne ya? Gö gözüm yanıyor, gözüm yanıyor.
Vermiyorsun. Niye? Züleyha ne oldu?
Gözüm yanıyor.
Züleyha bu sabun göz yakmaz ki. Değil mi Cemre? Değil mi Cemre?
Gerçekten mi?
<laughs> Mis gibi kokuyor değil mi Züleyha?
Oy. Evet ama
Çok güzel kokuyor. Ne oldu Cemre? Cemre ıslak oldu. Dur dur yüzünü sileyim. Dur dur dur.
gözüm anne, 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 anne ben ellerimi yıkadım böyle.
Gözüne geldi. Evet, aferin sana. Bu sabun göz yakmaz ki zaten Züleyha.
Bak.
Bak. <laughs> Çok eğlenceli değil mi?
Aa.
Aa, deniz kızı. Deniz kızına izin vermiyorsun birazcık yüzsün.
Anne keşke köpük atmasaydım ben şöyle
Tam yapabilirsin yine Züleyha, o göz yakmaz ki.
yapar.
Hayır, yakmıyor o.
O, o, o zaman
Bakın arkadaşlar, şimdi Züleyha bir şey yapacak. Bak. Bak bak nasıl yapıyor. Bak bak.
çekin.
Bak. Kafasını suya soktu, <laughs> çıkarttı.
Bak.
Züleyha galiba sadece saçın tek girdi suya. Başka hiçbir yüzün falan değmedi bile. Hiç koymadın ki Züleyha.
<laughs> Koydum.
Hayır.
Ben gözüm önüm.
Hadi yap bakalım Züleyha yine.
Ama bir bunlar çekilse.
Züleyha bir şey olmaz ki köpükten.
Ya ama.
Yani farz et köpük partisindesin değil mi?
Hı hı.
Hadi yap bakalım. Şimdi yapıyor arkadaşlar. Evet bekliyoruz merakla ama Züleyha yapamıyor, korkuyor.
Ben korkuyorum.
Hadi yap bakalım Züleyha. Aa, aa, evet yaptı. Büyük bir alkış alalım Züleyha'ya.
Ne diyor?
Değil mi?
Böyle böyle diyor.
Sen de mi yapacaksın? <laughs> Hayır, korkuttun Züleyha.
Ah.
O daha küçük. Aa, bak vurma ablana, hayır.
Ya.
Bak şimdi ikisi kavga edecek.
Deniz kızları çok güzel yüzüyor.
Evet deniz kızı yüzecek ama siz izin vermiyorsunuz ki deniz kızına.
Anne, anne ben şimdi uzanayım.
Uzan bakalım.
Ama biraz birazcık korkuyorum.
Niye korkuyorsun Züleyha? Bak mis gibi işte değil mi?
Dur, dur anne anne. Benim bacaklarım dışarıda.
Evet ya. Sen de bu sene baya bir boy attın değil mi Züleyha? Bu geçen seneden kalma ama.
Oh!
<laughs>
Anne, anne, anne bir de bağırıyordu, bir de kulağımın içine girmiş, hiçbir şey du duyamadım.
Evet. Hadi neyse kızlar ben gidiyorum içeri ya.
Aa, anne yoksa yine yine.
Hayır sabun falan dökmek yasak artık. Ben bunu götürüyorum içeriye, yeter artık. Siz de burada birazcık eğlenin, sonra sizi içeride bir duş aldırıp üstünüzü falan değiştireceğim, tamam mı? Hadi eğlenin bakalım. Cemre sadece deniz kızıyla uğraşıyor bu arada.
Ben, ben de kendimi yüzüyorum. Aa ya kedi.
<laughs> Neyse arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Merhaba. Ay gel sen de gel ya. Anne keşke ya, yavru kedi.
Yavru kedi hayır ya, kedi de giremez içine.
Çünkü
Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
çünkü kedilerin gözü yok.
Evet. Ben gidiyorum içeri. Hadi bay bay kızlar.
Bay bay.